Giovanni Guidetti ekranlardaydı. İşte Hakor'un başında görev yapıyor Salih Yergin. Ve Giovanni Guidetti ekranlara yansıyor. Oynadı, ikinci sırada yer aldı. Giovanni Guidetti'nin Vakıf geliyor. Bahar Akbay. Tekrar izledik. 3-0 oldu skor. Buket. Ve bu da Bolu Belediyespor'un ilk sayısı oluyor. Tekrar göreceğiz. Ardından onu geçen top zemine indi. Tekrar görüyoruz. Bajema'nın bu ace'ini. Etkili başlangıç VakıfBank tarafında. 1.98 boyunda. Değerli seyirciler, sahanın en uzun isimlerinden birisi. Blokta başarı var. 8-1 VakıfBank. İyi bak. 9-1. 10'a 1 oluyor skor. Bulundu. Belki VakıfBank karşısında bir galibiyet çok uzak görünüyor olabilir. Çok güçlü bir takım VakıfBank ama en azından çok daha istekli bir mücadele. 11 skor. Bana 6 ace'i vardı. Bunlara yansıdı. Boyu 1.88 değerli seyirciler. Smaç yüksekliği 3.10. Bahar Akbay ekranlarda, 24 yaşında bir orta oyuncu. Onun servisini gördük. Cansu ikinci topa biraz da mecburen hücum etti. Kübra'nın yanından rakip alana bıraktı ve Bolu güzel sayı getiren bir Karutaşu topu oyunda tutamadı ve sayıyı getiriyor. Tekrar görüyoruz. Bundan önce 23-10 VakıfBank'ın oluyor. Geliyor üzerine. Bolu Belediyespor için. Orta oyuncu 1.87 boyunda.
Buket ısrarla Derya üzerinden hücum etti. Bajema'dan 7-11. Hilal Kocakara'dan müdahale. Hemen arka güzel bir fake var burada. Onu da söyleyelim. Hilal. Sert bir smaç gördük. Etkili bir smaç gördük. Tuan'larda Buket Yılmaz'ın smacı. Bloğu yapan Karutaşu. Değerli seyirciler, smaçta Vakıfbank sayısı oldu. Buket'in topu tarafında tutuşu ve Bahar'a pası. 19-10. 20-10. 21. Uzun rallisi oldu. 39.3 saniye sürdü ve ralliye Guidetti şu ana kadar mola almadı. Demek üzereydi oraya. Ama topun hafifçe yön değiştirmesi getirdi. Şimdi daha iyi değerlendirebiliriz. Çok iyi noktaya bırakıyor. Servis geldi. Manşet Aylin. Blokta başarı var. Vakıfbank'ın 24. sayısı oluyor. Böylece Vakıfbank Dixon'la Bolu Belediyespor ilk defa bir bakalım tekrar. Bra blockout'la sayıyı getiriyor takımına. Sayı Vakıfbank'ın. Bir servis hatası. Bajema görüntü. Sert plase görüyoruz. Tekrar izleyeceğiz. 33.3 saniye sürdü bu rally. Görüntü değerlendiriliyor. Vakıfbank 15-8 önde.
Yapmaya çalıştı Karutaşu. Tekrar göreceğiz. Antene VakıfBank sayısı. Aslında ve sayıyı getiriyor bu rallide. Bolu. Ardından da servise geldi Karutaşu. Az farkla dışarıda. 12-19 oluyor skor. Bolu Belediyespor'un. 22. Üst üste sayılar Bolu Belediyespor'da var değerli seyirciler. Bolu Belediyespor tarafında ve Bahar'ın smacı sayıyla noktalanmış oluyor. Salih Yergin, Giovanni Guidetti ile el sıkışıyor. VakıfBank 22 dakikada sonlandı ve VakıfBank karşılaşmayı